Diyaloğu hangisi tamamlamaz diyor. Hello, I am Steven. Merhaba, benim adım Steven dedikten sonra bir sorusu var. Soruya cevaben Mark, "Hi, my name is Mark" demiş. Merhaba, benim adım Mark. Yani kendisini tanıtıyor. What is your name? Adın ne diye sormuş. Cevaben benim adım Mark. Birinci boşluğumuza A seçeneği gelmekte. Tekrar sorusu var. Cevabında da I am from England. Ben İngiltereliyim. Peki ya sen nerelisin? Diyorsa nereli olduğunu soruyor. B seçeneğimiz ikinci boşluğa geliyor. I am from Korea. Ben Kore'den. How old are you? Kaç yaşındasın? I am twelve. on iki yaşındayım. Peki ya sen? on üç yaşındayım demiş. Sorusu var. Sorusunun cevabı burada. Only English. How about you? Sadece İngilizce demiş. How many languages do you speak? Kaç tane dil konuşabiliyorsun? Sorusu buraya gelecek. O da sadece İngilizce demiş. Yerleşmeyen C seçeneği kaldı. C seçeneğindeki soruda Where do you study? Nerede eğitim görüyorsun? Diye sormuş. Bu sorunun cevabı diyalogta yoktur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Hangi sorunun cevabı yoktur demiş. Seçeneklerdeki sorularımıza bakalım. What is Sarah's hobby? Sarah'nın hobisi nedir? Sarah'ya bakıyoruz. My hobby is doing puzzles. Bulmaca çözmek demiş. Yani hobisinin sorusunun cevabı mevcut. Which sport does she like to do? Hangi sporu yapmaktan hoşlanır? I like playing tennis and volleyball. Futbol, voleybol ve tenis oynamaktan hoşlanırım demiş. Bu sorumuzun da cevabı mevcut. Does Edward like playing chess? Edward satranç oynamaktan hoşlanır mı? Bakalım. I like playing chess. Gördüğümüz gibi satranç oynamaktan hoşlandığından bahsediyor. Bu sorumuzun da cevabı mevcuttur diyalogda. What does Edward do in the evening? Akşamları Edward ne yapar? Sorusunun cevabı yukarıdaki bilgilendirmede yoktur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Hangisi doğru değildir demiş. Hashim is from Japan. Japonya'dandır demiş. Cümlesine bakalım. I am from Japan. Evet, ben Japonyalıyım demiş. Bu cümlesi doğru. Hashim's favorite school subject is maths.
En sevdiği ders, favori dersi matematikmiş. My favorite school subject is maths. Burada da gördüğümüz gibi matematikmiş. Bu cümlemiz de doğru. Hashim has four brothers, two sisters. Dört erkek kardeş, iki kız kardeşi varmış. Cümlesine baktığımızda iki erkek kardeş, dört kız kardeş. Yani buradakinin tersini söylemekte. Bu cümlesi yanlış. Hashim lives in Dublin with his family. Ailesiyle beraber Dublin'de yaşarmış. I live in Dublin with my family. Gördüğümüz gibi ailesiyle beraber yaşamakta. Bu cümlesi de doğru. Doğru cevabımız yukarıdaki metne göre C seçeneğidir. Hangisi eşleşmemekte diyor. I am good at drawing. Resim çizmede iyiyimdir. Yani resim dersini sevdiğinden, resimden bahsetmiş. A seçeneğimi eliyorum. Buraya A. I like doing experiments. Deney yapmayı seviyorum demiş. Yani science, fen dersinde yapılır deney. Fenle alakalı. My favorite hobby is singing songs. Benim favori hobim şarkı söylemek demiş. Biz şarkıyı müzik dersinde söyleriz. D seçeneğimizi de eledik. I enjoy playing basketball. Basketbol oynamayı severim demiş. Bu beden dersinden, P E yani Physical Education dersinden bahsediyor. Seçeneklerimizde Social Studies kaldı. Sosyal bilgiler dersi demek. Bununla alakalı yukarıda hiçbir bilgilendirme yoktur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sinem'in kimlik kartına göre hangisini söyleyemeyiz demiş. Is nine years old. dokuz yaşındadır. Evet, bakıyoruz, kimliğinde dokuz yaşında olduğunu söylüyor. Is from Edirne in Turkey. Türkiye'nin Edirne şehrinden bakıyoruz. Türkiye, Edirne şehrinden doğru. Is in grade four in the Atatürk Secondary School. Atatürk Ortaokulu'da dördüncü sınıfa gitmekte. Bakıyoruz, Atatürk Secondary School Grade four, dördüncü sınıf. Evet, bu da burayla eşleşiyor. Dislikes maths. Matematikten hoşlanmıyor ama burada subject favorite demiş. Yani seviyor. Burada sevmiyor demiş. D seçeneğimiz uyuşmamakta. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.
Yukarıdaki resimlere göre hangisi yanlıştır demiş. Sarah can sing a song. Sarah şarkı söyleyebilir demiş. Resmimize bakıyoruz. Evet, Sarah şarkı söyleyebiliyor. A seçeneğimi eledim. David can do exercises. Egzersiz yapabilir David demiş. Resmine bakıyoruz. David evet egzersiz yapabiliyor. Brad can solve problems. Brad problemler çözebilir. Bakıyoruz. Brad evet problemler çözebiliyor. Nancy can paint pictures. Nancy resim boyayabilir, yapabilir. Bakıyoruz. Nancy ata biniyor. Yanlış. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Boşluğu hangisi tamamlamaz? I buy bread from the demiş. Ekmek satın alırım. Nereden? Bakery. Birinci boşluğumuza bakery fırın gelecek. Fırından ekmek satın alırım. I watch films in the. Şurada film izlerim. Nerede film izlerim? Tabii ki de sinemada olacak. I buy medicine from the. İlaç satın alırım. İlacımızı biz nereden satın alırız? Pharmacy yani eczaneden. Boşluğa gelmeyen kafe. Kafe ile alakalı yukarıda hiçbir bilgilendirme yoktur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Hangi cümle doğru değildir demiş. Tablomuza bakacağız. Buna göre soruyu cevaplandırıyoruz. Laura likes climbing. Laura tırmanmayı sever demiş. Bakıyoruz. Evet, gülücük var. Doğru, seviyor. Sarah likes doing exercise. Sarah egzersiz yapmaktan hoşlanır. Exercise, Sarah'yı buldum. Evet, gülen yüz var. Seviyor. Bu cümlemiz de doğru. Laura likes doing experiments. Deney yapmayı Laura sever demiş. Laura deney yapmayı seviyor mu? Evet, burada da gülen yüzümüz var. Bu cümlemiz de doğru tabloya göre. Nancy likes climbing a mountain. Nancy dağa tırmanmayı sever demiş. Bakıyoruz, dağa tırmanmak. Nancy'ye bakıyoruz. Sevmeyen yüz, üzgün yüz var. Sevmediğini gösteriyor. Yanlış bilgilendirme var tabloya göre. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.
Doğru şekilde eşleştirin demiş. Yukarıda sorularımız, aşağıda cevapları mevcut. What nationality is Mina? Mina'nın medeniyeti, milliyeti nedir demiş. English, İngilizdir. Yani A'ya ikinci cevap gelecek. What does she like doing her free time? Boş zamanlarında ne yapmaktan hoşlanır? She likes playing the piano. Piyano çalmaktan hoşlanır. B'ye birinci cevap gelecek. Where is she from? O nerelidir? England. İngilterelidir. C'ye dördüncü cevabımız gelecek. What is her favorite subject? Onun sevdiği ders nedir? History. Tarihtir. D'ye de üçüncü cevabımız gelmekte. Sıralamaya baktığımızda doğru cevabımız B seçeneğidir. Zeliş'in sorusunun cevabını bulacağız. What nationality are you? Senin medeniyetin, milliyetin nedir diye sormuş. Sen diye sorduğu için cevaben ben diye cevap vereceğiz. Dolayısıyla öznesi he olanları eliyorum. B seçeneğini ve D seçeneğini öznesi he olduğu için eliyorum. Çünkü sen diye sormuş. What nationality are you? Senin medeniyetin, milliyetin nedir? I am Spanish. Ben İspanyolum. Doğru cevabımız C seçeneğidir. A seçeneği I am from Spain. İspanyalıyım. Yani bu sorunun cevabı where are you from olacak. Gördüğümüz gibi bize o soruyu sormuyor. What nationality are you diye sormuş. Doğru cevabımız C seçeneğidir.